Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın ilk işlem günü. Doldurdular, boşalttılar. İşlem hacmi çok zayıf. 66,5 milyarlık bir işlem hacmi yaptılar. Eksi 10 kapattı ama yani siz onu yatay kapattı olarak görün. 9345'te kapattık arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Endeksi kısaca bir bakıyoruz. Esen'e bakıyoruz. Esenboğa Elektriğe. Sonra da NATEN Natural Enerji'ye bir bakıyoruz arkadaşlar. Son günlerde birisi hareketli. Diğerinde ona göre bir bakalım. Elinde taşıyanlar için belki bir faydamız olur arkadaşlar. Şimdi analize geçmeden önce yasal uyarımızı yapalım. Burada verdiğimiz bilgiler al, sat, tut yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yatırımcının kendi hür iradesiyle yaptığı bir iştir arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini tıklayın ki yeni videolardan haberdar olasınız. Videolarımı beğenir, bir yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Algoritma ona göre çalışıyor. Şimdi nereye geçiyoruz? Döndük endekse. Şimdi arkadaşlar endeks gitti, geçemedi, geldi. Bunu her videoda anlatıyoruz. Bugün itibariyle de çok fazla bırakmasalar da nahoş yaptıkları iş. Şimdi evet, şu an sıfır çizgisinin altında inmeye başladı kırmızı. Sarıyı da keserse aşağı doğru hemen birden yukarı dönüş yok demek. Ama borsaya güvenemiyorsun. Bir haber geliyor. Haydi bir gap'li falan yukarıları götürüyorlar. Şurada yaptıkları gibi. Tamam baba ya, götürdünüz de devamı nerede? Yok. Yani onlara çok fazla kanmayın. Eğer bunu bırakırlarsa bakın zaten şu oynadığı yer şu bölge var ya, bir gün eksi bir gün artı bir gün eksi bir gün artı doldur boşalt piyasası. Şimdi geldi orada oyalanıyor. Çok bunu özel bir şey olmazsa belki şuralara kadar tekrar bırakma ihtiyacı hissedebilirler. Ona göre dikkat edin arkadaşlar. Endeksle ilgili genel görünüm bu. Arkadaşlar bakın gidi şu boşaltmalar falan çok endeksin gidişatı çok bozuldu. Yani bunun trend oluşturması bayağı bir zaman alır. Trend şöyle oluşmaz arkadaşlar. Bakın böyle bir trend oluşturmaz. Gitti düzeltme şurada yaptı. Yavaş yavaş yukarı doğru gidiyorsa öyle bakın trend oluşumu şurada oluyor. Gidiyor, düzeltiyor, gidiyor. Bana göre bu bile dik. Geldi, 200 günlüğü test etti, döndü, gitti. Böyle böyle yukarılara tırmanması lazım. Bakın şurada gidişat bile çok iyi değil ama trend böyle oluşuyor. Trend bunlar. Gitti, düzeltti, sindirdi, devam etti. Buraya geldi, düzeltti, sindirmeye çalıştı. Olmuyor arkadaşlar. Asit yapıyor. Şimdi şu an yatay piyasada, ona göre bakın. Şimdi dönüyoruz.
Esen Elektriğe, Esenboğa'ya. Şimdi arkadaşlar ben şunları kapatayım. Ondan sonra tekrar bir şey yapalım. Şu şurada dursun. Esen'imiz şurada. Biz bunu şeysiz açalım. Üzerinde trendler falan atılmamış olan açalım. Şimdi arkadaşlar bu hisse şuradan itibaren çıkmaya başlamış. Bakın. Ne kadar süre bu yatay almışlar bu kağıdı. Çok uzun dönem yatay almışlar. Ufak ufak götürmüşler getirmişler. Buralarda sen para kazanamazsın. Kazandırmaz. Kazananı tebrik etmek lazım. Şimdi vermeye başladıkları şurası bakın mal serpme noktası bu Esenboğa'da. Şurası mal serpme noktası. Şimdi buradan bir bakalım ne zamanmış tarih. Abi 2023'ün 9. ayın 9. ayın sonu. 10. ayın başı. Serpme operasyonu başlamış. Buradan itibaren şuraya gelinceye kadar, çünkü başlangıç burası olduğu için bunu şey yapıyoruz. Şurası kaç etmiş? 2024'ün 12. ayı. Yani 1 yıl 2 ay. Ha gidip şuradan da tekrar bırakabilir, devam edebilirdi. Biz de ona göre uzatırdık bekleme ayını. Yani 1 yıl 2 ay, 14 ay bu hisse buralarda sürünmüş arkadaşlar. Şuralarda yakalanan birisi mahvoldu. Mahvoldu. Buraya kadar. Şimdi şöyle baktığımızda şuralarda bakın düzeltmeler testleri yapmış. Burası bir önceki zirve noktası, çanağı oluşturdu. Bunu çanak kulp, fincan kulp olarak bakmayın arkadaşlar. Böyle hisseler onu takip etmez. Şimdi şurası destek noktası, direnç noktası. Direnç noktasını bakın nasıl geçmiş. Direnç noktası şurası. Oyalanmış burada. Oradan bam bam 3 tavanla yukarı atmışlar. Şimdi geliyoruz. Ondan sonra gepli şelale. Toparla. Bu hisse düzelterek yavaş yavaş gidebilirdi. Şu yaptığı iş problemli. Onu söyleyeyim. Takip et, dikkat edin. Çünkü ortalamalardan arası çok yüksek açıldı. Yani çok fazla açıldı. Yani kural şudur. Şunu öğrenin. Ortalamalar takip ediyorsanız yukarı gidiyorsa hissenin kendisi, çünkü bunlar uzun vadeli olanlar 2 aylık 200 günlük, 100 günlük, hatta 50 günlük buna ayak uyduramazlar. Hızlı gidiyor çünkü. Bunu ayak uyduran ortalamalar, yani şu 10 günlük mesela bizim, şu beyazdı 20 günlük. Bunlar kısa vadeli olduğu için ona ayak uydurabiliyor. Onlar yukarı doğru çekebiliyor. Yoksa öbürlerini çekemiyor. Kural nedir?
Kural nedir? Yukarıda bir yerlerde bekleyecek bu. Beklediği yerde şu 100 günlükte 200 günlükte yavaş yavaş kendini şuralara doğru çeksin demek. Bu kolay değil. Uzun bir zaman ister. Onun için dikkat edin arkadaşlar. Götürdükleri gibi bunu tekrar şuralara doğru salıverme ihtimalleri var. Bunlar büyük ihtimal 43'lere, 44'lere, 40'lara kadar, hatta 41'lere kadar bırakabilme ihtimalleri var. Neden? Teknik olarak ortalamaları kendisinin yaklaşması için. Bam bam. Bugün iki gündür gidemiyor. Nasıl gidecek? Gidemez. Çünkü özel bir habere özel bir beklenti oluşmuş olması lazım. Ben haberini takip etmedim. Bu dinlenip tekrar yukarı doğru basıyorsa bir numara var. Şimdi bu ciddi ciddi hisselerde böyle şeyler olmaz arkadaşlar. Düzeltmesini sağlam yapar, ona göre gider. Dikkat edin, takip edin. Elinde olan varsa. Almak isteyen varsa zaten al vermediği sürece kenarından bile geçmesin teknik olarak. Yoksa ben 3 yıllık 5 yıllık alacağım. Ben alır koyarım. O bizim şeyimizde değil arkadaşlar. O kendi sorunu. Onun için Esen'deki söyleyebilecek olduklarımız bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa yazın yorumlarda, cevaplamaya çalışalım. Dediğim gibi ortalamalarını takip edin. Açın TradingView'den atın ortalamaları. Bakın nasıl oluyor, nasıl gidiyor. Ben siz nasıl geleceğini ona göre anlatacağım. Bakın bizim konumuz şey değil, ben bunu yapacağım da. Turex denen bir hisse. Şurada. Ben halka arzında alıp sattığım için ekranımda kalmış. Hemen sizin için ben açıyorum. Bakın. Bakın kötülüğe bak. Şurada giderken elinde olan seviniyordu. Şimdi tutamıyorsun. Şurada 200 günlükte tutunmaya çalışıyor. Ben daha tutunabilir mi? Emin değilim. İnşallah tutunur, daha fazla vermezler. Şuralarda gidiyor bu diye yakalandıysan hapı yuttun. Bu şelale yaptıktan sonra kaç gün dinlenir, kaç ay dinlenir onu da bilmiyoruz. Zaten buraya kadar geleni de bunun çok yüksek arkadaşlar. Yani bu kağıt nereden başlamış? 1 lira, 1,5 lirada da arasında fiyattan başlamış. Neresiymiş? 2024'ün başı. Geldiği şu zirve noktası neresi? 2025'in başı. Kaç kat artmış? Neredeyse 17. Yani 1 liradan geldiyse şuraya bir bakalım tam kaçmış? Yo değil. Yanlış bilgi vermeyelim. Ben görmemişim. Bu kağıt 3 liradan başlamış. Bir yıl içerisinde 17 liraya 18 lira bandına gelmiş. Yani 6 kat falan gelmiş yaklaşık olarak. Onun için burada bir hafif sindir gibi yaptılar. Bir daha tavan yaptılar. Yani bu görün bunları, bu operasyonlar diye açtım. Yoksa konumuz Turex değil. Şimdi döndük. Videoyu uzatmadan Biz ne yaptık? Esen'e baktık. Kapatıyoruz. Geldik Naten'e arkadaşlar. Naten'de de hırlı bir şey yapmıyor. Götürüyor, dolduruyor, boşaltıyor, gidiyor. Bakın size şey olarak. Şurada ikili tepe yaptığı zaman şuradan bir çizgi, şuradan bir çizgi, boyunu alın, aşağıya çekin. Aşağı yukarı onun kadar geri verirler. Teknik olarak ve vermişler. Ondan sonra toparlama devam etmiş. Şimdi ya bunlara göre bakmıyoruz artık. Yani araçlarımız çoğaldı ama göz ucuyla bilen formasyonlara baksın. Şimdi bu kağıt buraya bam bam niye gitti? Bak aynı Esen'in yaptığı taktik. Bam bam bam. Kaç gitmiş şuradan? Hemen bir ölçelim. Kısaca. Şuradan başlamış. Şurada ufak bir silkeleme yapmış. Şurada şu tepeye gitmiş. Kaç günde? 35 günde %75 yapmış. Nerede var bu para? Mümkün değil. Ondan sonra kaç vermiş aşağıya? Şimdi bakacağız. 35 günde %75 dedik. Bir daha çektik aşağıya. Şu dip noktasını alırsak. Gözleri görmüyor. Mavi değil. Hemen sarı yapalım ki görelim. Şimdi %57 geri yapmış. Bu %57 şu %75'ten fazla yalnız. Bilginiz olsun. Onun için bunu dikkat edin arkadaşlar. Bunu dikkat edin. Bakın bu kağıt buradan başladı. En son verdikleri nokta şuraya geldi. Yani yüzde kaç daha eksiye geldi. Bugün geldiği yer, bugün tavan yapmış. Külahımı anlat. Bugün geldiği yer ilk çıkışa başladığı yer arkadaşlar. Siz düşünün neler gitmiş gelmiş eğer buralarda vermesini beceremediyseniz. Yani bunlar şu an için enerjilerde bir hareket yok ama sonuçta bunun tahtacılığını yapan, spekliğini yapan şahıs para çalıştırıyor. Paranın bir maliyeti var. Bunları yapacak paranın maliyeti çıkacak ki artık kâra geçsin arkadaşlar. Bunları dikkate alın. Bugün tavan yapması, şuradaki tavan yapması gibi bir anlam ifade etmiyor. Aha bakın bu burada da tavan yapmış. Ondan sonra boşaltmış. Şimdi burada görünen 100 günlüğün üzerine atmış gibi gözüküyor. Fibonacci'de geldi kaldı. Şimdi bu hissenin yukarı gitmesi için 200 günlük burada arkadaşlar. 56-25. Bir kere 56-25 üzerinde kalıcı olacak. 56-25 yetmez. Şurada Fibonacci destek direnç noktası var 60'ta. Bu kağıdın yukarı gidebilmesi, stabil olabilmesi için 60'ın üzerine atıp orada kalıcı olabilmesi lazım arkadaşlar. Eğer orada kalıcı olabilirse ondan sonra kendisini yeni bir yol çizecektir. Siz de ona göre takip edersiniz. Yoksa onun altında oynadığı yerlerde hiçbir numara yapmaz. Ha sen ben alır koyarım burası uygun fiyatlı yer. Nasıl olsa bir gün yukarı gidecek diyorsan o senin sorunun. 2 ay mı bekletir, 3 ay mı bekletir, 15 gün sonra mı hareket eder? Onu biz bilemeyiz arkadaşlar. Onu biz bilemeyiz.
Ama görünen nokta burası. Her zaman şunu söylüyoruz. Sen bu kağıdı 53'ten 54'ten değil de sen 60'ın üzerinden al, daha kârdasın. Niye? 60'ın üzerinde kalıcı olduğu yerde çıkış trendine başlama ihtimali daha yüksek, daha yakın demek. Sen aldın 53'ten, bekliyoruz abi 2 ayda, 2 ayda 53-55 bandında buralarda gitti geldi. Ne yapacağız? Yani paranın maliyeti var. Onu demeye çalışıyorum. Onu dikkat edin arkadaşlar. Bu da antin kontin işlerle uğraşıyor. Ha şunu diyeyim. Doldur boşaltı becerebilen. Doldur boşalta yatkın. Kısa vadede trendler, kısa trendlere binip oradan para kazanmayı bilen, ona psikolojisi yeten arkadaşlar için güzel kağıt. Şuralarda bindin gitti kısa kısa vadede. Geldi bindi. Bakın şuralarda attı 200 günlüğün üzerine bindin. Şuralarda sattın. Kısa vadede iyi para. Hele şurayı yakalarsan oho. Yani yağma Hasan'ın böreği. Onun için herkes için farklı bir bakış açısı var. Yatırımcı açısından farklı, günlükçüler için farklı, kısa vade alsat trade'çiler için farklıdır arkadaşlar borsa. Herkes için farklı mantık var. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Lütfen bir beğeni bir yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Algoritma bizi sevsin. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.